Arkadaşlar Minecraft'ta anormal bir olay oldu. Bakın baya bir blok gittim, böyle oldu. Bakın kaç blok gitmişim. üç, altı, yedi, sekiz, yani yüz bin milyon, otuz milyon blok gittim ve böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Minecraft'ta otuz milyon blok gittim, böyle bir şey çıktı. Çok anormal bir durum Minecraft'ta. Yani otuz milyondan bir gınım <laughs> ileri gidemiyorum. Görüyorsunuz, yapıyorum, gidemiyorum. Yani katman bloklar çok değişik bir durumda. Şimdi buradan kurtulmak için bir komut yazacağım. Görüyorsunuz her yer çok değişik. Katman blokları ayrılmış. Suyun üstünde gördüğünüz gibi katman bloklar ayrılmış. Çok acayip bir şey. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta sınırsız dünya diyorlardı. Sınırsız blok gidilebiliyor diyorlardı. Aslında bu bloğun bir sınırı varmış. Sınır otuz milyon bloğa kadarmış. Şimdi geliyorum buraya. T P T P yirmi iki bin elli kırk ışından. Burada doğdum. Neredeyim ben? Evet arkadaşlar, şuradan çıktım. Böyle bir yere geldim. Aa, ağlayan optisyen. Yani çok fazla gittiğinde Minecraft'ta anormal bir olay olabiliyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar aynı yere gideceğim. otuz milyon blok. T P otuz milyon bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, yanlış yazdım.
Şimdi ışınlanak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gene aynı yere geldim. Size merak ediyorsanız bu size merak ediyorsanız bu komutu girip bu komutu girip buraya gelebilirsiniz. Ya bu ev gibi şeye benzeyen ağaç herhalde. Görüyorsunuz Minecraft'ta her yer böyle. Şimdi tekrar komut giriyorum. T P yazıyorsunuz. T P kırk beş bin yüz elli. Tekrar böyle bir yere geldim. Çöl buldum. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.